Selam arkadaşlar, Baba Sounds ekibinden Furkan ben tekrar. Geçen profesyonel gitar kaydı nasıl alınır stereo mikrofonla gitar kaydı videosu yaptık. Ve maalesef teknik <laughs> arızadan dolayı bu kayıtları kaybettik. Orada yaptığımız presetler de onlara göreydi. Ama sizin için telafisini yaptım. Bu güzel Cole Clark gitarıyla cinch kablosuyla kayıtları yaptım. Her kayıttan iki tane yaptım. Yani çift mikrofonlu kayıtmış gibi. Birini sağa birini sola atabilecek şekilde. Mümkün mertebe aynı şeyi çalmaya çalıştım. Bu gitarın bir özelliği var. Üç tane alıcısı var. Bir tanesi köprü altı. İkincisi şu sapın içinde bir mikrofon var. Bir de gövdenin içinde üçüncü bir mikrofon var. Bunların üçünün karışımını bilgisayara aktardım. Sağ ve sol olmak üzere sinyalleri sanki iki mikrofonla kaydedilmiş, yani büyük membranlı kondenser mikrofonu, ufak membranlı kondenser mikrofonu kombinasyonu gibi size bir şey hazırladım, bir proje hazırladım. Bu projenin üzerinde de kullandığım presetleri bu videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. Evet, ince ayarlara başlamadan önce isterseniz bir arpeji bir dinleyelim. Yani gitar kaydım bu. Bu demo bir kayıt. Yani pek de özen <laughs> göstermediğim bir kayıt yani. Nasıl diyeyim, son böyle püf noktasına kadar işte ritimde çalayım, şöyle yapayım, böyle yapayım değil. Sadece kulaklığı çalıp üzerinde bir ritim gitar vardı. Arpejde mümkün mertebe aynı şekilde çalmaya çalıştım. Yalnız bizim preset için ve size göstermek istediklerim için fazlasıyla yeterlidir. Şimdi ilk gitarın pes arpejin ayarlarına bakalım. Bunu sağdan ortaya çektim panını. Yani tam ortada olsun. Bütün ses ayarlarını bir kuru halinde bir duyalım bakalım. İlk başta Gitar parçası olacağı için, yani sadece akustik bir gitar şarkısı olacağı için bunun üzerinde bir bas equalizer'ı attım. FabFilter Q3'ten ve bunun ayarlarını birazcık ince ayarlarını yaptım. Yapmak istediğim ilk başta gitarın gövdesini, basını ve tizini arttırmaktı. Ama böyle sadece işitebilirlik yerlerinde, yani bas gitarda olduğu gibi bir dolgunluk olsun istedim gitarda. İlk başta bunu yaptık. Bunu bir açıp kapatalım. Şey yapalım, farkına bakalım, aradaki farka. Evet, alt frekanslarda daha bir yoğunluk oluşuyor. Bundan sonra direkt bir kompresör kullandım. Tekrar tam ince ayarını yapayım, öyle göstereyim size. Heh. Aşağı yukarı <clears throat> 1,5-2 desibel kadar bir komprime hedefliyorum. Evet, gitarın böyle presence'ını yükseltiyoruz. Yani varlığını daha çok böyle ön plana çekiyoruz. Duyusal açıdan tabii ki. Sonra <clears throat> üzerine bir akustik gitar control ve excitement presetini yükledim. Onu da birazcık ince ayarlarını yaptım. Bu önceden yoğunluk yarattığımız noktalarda, yani bakın şurada 250 civarında, burada da 250 civarında bir yoğunluk yarattık. Onu tekrar geri alıyoruz çünkü parçanın boğukluğuna sebep olur. 85 civarında bir gövde de şey var. Low frekanslarda bir yoğunluk var. Burada da şu tilt ile, şu mavi şey ile, tilt ile yoğunluğun üzerine biraz daha ilavede bulunduk. Tiz frekansları da dinamik equalizer ile kontrol altına almaya çalışıyoruz burada. Yani hem tiz frekansları düşürüyoruz ama dinamik olarak ilavede bulunduğumuz için onun exciter tarzında böyle bir ilavesinde bulunuyoruz tiz frekanslarda. Bir dinleyelim.
Sonrasında bir UAD'den kullandığım LA2A kompresörü var. Bu kompresörü limiter olarak ekliyorum. Yani bir gain kazanmak için orada. Yani birazcık da bu LA2A'nin gitarlar için böyle çok güzel bir tınısı var. Onu da bu arada kullanmış oluyoruz. Yalnız Universal Audio kullanmayanlar için de Waves'ten CLA2A, yani bu Teletronix LA2A'nin karşılığı olan bir plugin de buraya sizin için hazırladım. Ayarlarını da aynı ayara çektim. UAD kullanmayanlar için Waves'i de buraya ekliyorum. Preset'i indirdiğinizde, yüklediğinizde her ikisinden birisini seçebilirsiniz. Hangisi mevcutsa. Son olarak da Dangerous Bags'ten EQ kullanıyorum. Yani bu bildiğim en müzikal equalizer. Bu equalizer'ı da akustik gitar presetine geçtim. Son ince ayarlarında işledim. Neticesi de bu. Yani parmaklar, tellerin üzerinde kaymalar, gitarın tellerini dokunuşlar olsun, gitarın gövdesinin sesi. Hani bir mikrofondan alınmış kadar bu gitarda buraya aktardık ve onu yoğunlaştırdık. Bunu herhangi bir gitarla da yapabilirsiniz. Tabii ki içerisindeki işlenmiş olan o jack'a verdiği ses şeyin, mikrofonun kalitesi yüksek olması gerekir. Yüksek değilse mikrofonu tercih etmenizi tavsiye ederim. Bir önceki videomuzda sağlı sollu ufak membranlı, büyük membranlı kondenser mikrofonlarla yaptığımız şekilde, aynı şekilde. Bunu iki kere çaldım, bu arpeji. Şimdi bu arpeji ayarlarının ikisi de aynı. Gördüğünüz gibi. Birisini hafif sağa, birisini hafif sola atıyorum. Yani hafif derken şöyle 43-44 civarlarında. Dinleyelim bakalım. Çok güzel bir stereo derinliği var. Şimdi hem sağdan hem soldan gitarı duyuyoruz. İki mikrofonla çekmiş olsaydım ses kalitesi daha yüksek olurdu. Gitar daha temiz gelirdi. Yani etrafımızı sararmış gibi olurdu. Ve bu şekilde iki gitar kaydı olduğu için iki gitar çalıyormuş gibi hissediliyor. Ve bunun üzerine benzer arpejini bir oktav üzerinden çalaraktan yaptım. Buradaki kullandığım preset de aynısı, tamamen aynısı. Sadece bunu komple full sola ve full sağa atıyorum. Yani 60'a şey yapalım. Yani 63'te değil de 64'te değil de 60 civarında olsun. Birazcık da yan tarafa bleeding denilen yansıma olsun.
Duyduğunuz gibi gitarda biraz böyle şey yapıyorum, hareket ediyorum, şey yapıyorum. Onların sesi de gelmiş. Tabii temizlemek lazım böyle bir kaydı. Onları da gösterebilirim. Aşağı yukarı şurası. Orada gitarı birazcık şey yapıyorum. Elimle kayıyorum gitarın gövdesinin üzerinde. Bunları en mantıklısı olarak şöyle bir kesip silmeniz gerekir. Fade in ve fade out yapmanızda fayda var tabii ki. Gelelim işin asıl sihirli ve püf noktasına, yani büyüleyici ses ayarı bu şekilde bir kayıttan nereden nasıl çıkarabiliriz? Şimdi buraya 4 tane send olarak reverb ve delay ayarladım. Sağ tarafa giden gitar kaydının reverb'ünü sol tarafa atıyorum. Aynı şekilde delay'ini de sol tarafa atıyorum. Yani sağ taraftan gelen duyduğumuz gitar sesinin efektleri, reverb'ü sol taraftan gelecek. Aynı keza sol taraftan duyduğumuz gitarın kaydı, efektleri sağ taraftan gelecek. Bu daha çok bir geniş bir kayda yol açıyor. Geniş bir hissiyata ve duyguya yol açıyor. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok, nasıl diyeyim, basit ve güzel bir yöntem. Şimdi sadece sağ taraftan gelen gitarın ve sol taraftan gelen reverb'ü bir dinleyelim. Duyuyorsunuz, soldan geliyor. Sol taraftaki gitarı da açıyorum. Reverb ve delay'ini de açıyorum. Onlar da aynı keza sağ tarafa gidiyor. Yani aynalanmış bir şekilde. Bunların ikisini bir dinleyelim. Hem reverb hem delay'ler açık. Hem de sadece bu pes arpej gitarlar açık. Evet, böyle cennet mekanına girmiş gibi celestial denilen bir sound elde ediyoruz. Şimdi hepsini bir açalım. Hem tiz oktavdan çaldığım arpejin reverb'lerini açıyorum hem de pesin, yani komple dördünü bir dinleyelim.
Bu ayarları aynı şekilde ritmik gitar için de yapabilirsiniz. Sizin için de sadece ritim gitarı kaydı yaptım. Bunu tek kanal olarak yaptım. Tek kanal olarak da bir gitar preset hazırladım. Baba gitar ritim C, yani C, bu da center olarak geçtiği için, yani ortada bulunduğu için, yani sağ sol ayırmıyoruz. Bu presetlerin hepsini dediğim gibi videonun altındaki linkten Taş Plak Yapım sayfamızdan indirebilirsiniz. Umarız size faydalı bilgilerde ve faydalı paylaşımlarda bulunuyoruzdur. Ritmik gitarı bir dinleyelim bakalım. Muted bir gitar. Yani muted, susturulmuş anlamına geliyor. Bu da oraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar demeden önce bu gitar kayıtlarının sesi neden, nasıl olur da bu kadar yüksek geliyor? Onun da cevabı çok basit. Baba Sounds Mastering presetimizi kullanıyoruz. Bir önceki videolarda da yükledik. Oradan indirebilirsiniz. Kendi projelerinize uyarlayabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. İşlememizi istediğiniz bir konu varsa yorumlarda lütfen aşağıya yorumunuzu bırakın. Seve seve yorumlarınızı okuyup konuları inceleyip size en güzel şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Baba Sounds ekibinden Furkan ben. Kendinize iyi bakın.